أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا وقره اعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا الا ما فهمتنا انك انت الجواد الكريم من كان في قلبه الله فمعينه في الدارين الله ومن كان في قلبه غير الله فخصمه في الدارين الله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير صدق رسول الله رواه مسلم أما بعد بزري يوكتان واردان Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetleriyle donatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen dünyada rehberimiz, ahirette şefaatçimiz, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, tabiine tebe tabiine selefi salihine ve onlara iman ve ihsan konusunda tabi olanların üzerine salat ve selam olsun. Aziz ve muhterem Müslümanlar, en son dersimizde Mülk Suresinin 27. ayeti kelimesini konuşmuştuk burada. Allah nasip ederse bugün 28, 29 ve 30. ayeti kerimeleri konuşmaya gayret edeceğiz. Ve böylelikle Mülk Suresini bitireceğiz. Allah ömür verirse, takdir ederse yeni bir sureyle inşallah önümüzdeki derste yine huzurlarınızda olacağız. Muhterem müminler, bu ayeti kerimeler Mülk suresinin son ayetleri yani son üç ayeti uzunca bir zamandır malumunuz takip edenler bilirler Mülk suresini baştan sona burada okuduk başta Tevilatül Kur'an olmak üzere başkaca tefsir kitaplarımızdan tuttuğumuz dersler tuttuğumuz notlarla dersimizi yapıyoruz şimdi bu son üç ayeti kerimede Allah Teala Hazretleri üç ayete de aynı emirle başlıyor. Hepsinde kul. Üçünde de kul diyor. Kul ne demek? Kale kulüden emri hazır. Yani söyle. De ki. Demektir Arapçada. Yani bir emir kip. Emri hazır. Yani karşımızdaki muhatabımıza bir şeyi yapmasını söyleriz biz de Türkçe'de emir kipi Allah da peygamberimize diyor ki kul söyle onlara yani o kafirlere o müşriklere söyle kul de ki şimdi Allah buyuruyor ki 28. ayette kul de ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlara söyle yani müşriklere kafirlere de ki eraeytüm in ehlekeniyallahu ve men ma'ya ev Ne dersiniz? Diyelim ki şayet Allah beni ve benimle beraber olanları benimle beraber bulunanları öldürse, helak etse. Ev rahimana ya da öldürmeyip acısa merhamet etse de hayat verse. Femen yucirul kafirine min azabin elim. Peki ya bu inkarcıları, bu kafirleri elem dolu bir azaptan kim kurtaracak? Kim kurtarabilir? Şimdi muhterem müminler Kur'an-ı Kerim'de farklı surelerde de yer alıyor. Mesela Tur suresinde var. 30-31. ayetlerde geçiyor. Müşriklerin en çok istedikleri şeylerden bir tanesi peygamberimizin ölmesini istiyorlar. Ve bunu hiç çekinmeden, korkmadan her meclislerinde açıklıkla ifade ediyorlar. Hatta peygamber Efendimizi öldürmek için tuzak kuruyorlar. Ancak böylelikle peygamberimizden kurtulabileceklerini düşünüyorlar. İşte bu ayetler onların niyetlerini ve bir takım beklentilerine bir cevap olarak geliyor. Ama müşrikler kendilerinin öleceklerini düşünmüyorlar. Hatta Allah Teala onların bir sözünü Sebe sureti Sebe suresi 35. ayette bize aktarıyor. Şöyle diyorlarmış. Nahnu ekseru amvalan ve evladen, bizim Mallarımız ve evlatlarımız daha çok. Ve ma nahnu bi muazzebin. Bize azap edilmeyecek. Böyle düşünüyorlar. Yani malları ve evlatları çok olunca onlara torpilli davranılacak. Allah onlara azap etmeyecek zannediyorlar. Halbuki peygamber efendimize tuzak da kursalar peygamber efendimizin ölmesi için mücadele de etseler onun ölümünü takdir edecek Allah'tır. Bu ayetten çıkan sonuç şudur. Allah ölümü de hayatı da idare edendir, irade edendir. Hem idare eder, hem irade eder. Yani müşrikler ölsün diye bekledi diye Resulullah'a bir şey olmaz. Müslümanlara bir şey olmaz. Allah takdir buyurursa ölüm kaderde mutlaka vardır. Ama tarihini, zamanını, mekanını Allah belirler. Hayatta böyledir. Allah Teala Hazretleri Hüvel hayyüllezi la yamut Ölmeyecek olan diridir. Hayatın kaynağı Allah'tır. Onun için hayatı o verir, o alır müşriklerin söylemesi veya tuzak kurması hiçbir şey ifade etmez. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dostlarından birine nasihat ederken kıymetli Müslümanlar çok veciz bir ifadeyle şu hakikati ortaya koyuyorlar. Ve buyuruyorlar ki bütün insanlık toplansa sana zarar vermek için bir araya gelse ve bunun için bir hareket ortaya koysa, harekete geçse Allah nasip etmedikçe sana zarar veremezdir. Efendimiz devam ediyor. Diyor ki şayet tüm insanlık bir araya gelse sana zarar vermek isteseler ve harekete geçseler Allah takdir etmedikçe zarar veremezdir. Muhterem Müslümanlar ma min varakatin diye başlayan bir ayeti kelime var Kur'an-ı Kerim'de. Hiçbir yaprak düşmez ki. Hiçbir yağmur tanesi, kar tanesi düşmez ki. Güneş açmaz ki. Yani kainatta ne olursa olsun yaprağın tanesinin düşmesinden yağmurun düşmesine depreminden doğumuna ölümüne her şey Allah'ın takdiriyledir. Her şeyi idare eden irade eden odur. Kullara cüz'i irade vermiştir. Seçme hakları vardır kullar seçerler doğruyu ya da yanlışı tercih ederler. O tercihlerinin karşılığında ahirette ya mükafat alırlar ya ceza alırlar. Ama kainatın idaresi yüce Allah'ın kudret ve kuvvetindedir. Müşrikler peygamber efendimize zarar vermek istedikleri için zarar veremezler. Müşriklerin böyle bir iradesi yoktur. Olsa bile kendilerini cehennemden koruyabilecekler mi? Koruyamayacaklar. Bu ayeti kerimeler aslında sevgili peygamberimizin de bir insan olduğunun ve Allah Teala tarafından bir ecelinin takdir edileceğine de bir işarettir. Ayrıca muhterem Müslümanlar bu ayeti kerime küçük günahlardan dolayı da insanların azaba uğrayabileceğinin bir delilidir. Yani bizler sadece yapmış olduğumuz büyük günahlardan dolayı azaba çekilmeyeceğiz. Küçük günahlardan dolayı da azaba çekileceğiz. Yani bazı günahları insanlar basit kabul ediyorlar. Ve onları işlemekte epeyce cüretkarlar. İşte böyle düşünmemek lazım. Günahsa uzak durmak lazım. Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde Allah Teala Hazretleri günahkar olanların kıyamet gününde amel defterlerini açıp baktıklarında la yugadiru sagiraten ve la kebiraten illa ahsaha büyük küçük dememişler ya hepsini kaydetmişler diyeceğini bize ifade ediyor onun için küçük günah da olsa büyük günah da olsa İslam alimleri diyorlar ki yanlışı kime yaptın ona bak sen diyorlar yani günahı işledin kime karşı işledin Allah'a karşı işledin onun için muhterem Müslümanlar bazı hadisi şeriflerde işte hünne ekbarul kebair işte şunlar büyük günahlardır diye geçer işte onlarda geçmeyen bazı günahların küçük olduğu söylenir Ulemamız böyle yorumlamıştır. Biz böyle inanırız. Teslim olmuşuz. Ancak küçük günahları işlemekte ısrarcı olmamak Müslümana yakışan tavırdır. Çünkü şöyle bir ifade hep kitaplarımızda yer almıştır. La sagirate ma'al ısrar ve la kebirete ma'al Küçük günahlara ısrar ettikçe onlar küçük kalmaz büyürler. Yani selleri oluşturan küçük damlalar. Çığları oluşturan küçük kar taneleri. Öyle değil mi? Yani büyük birikimler küçük tasarruflarla meydana geliyor. Dolayısıyla küçük günahları böyle sürekli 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 yaptıkça onlar küçük kalmıyor. Ancak devamında da وَلَا كَبِرَةَ مَعَ ama istiğfara devam edersek büyük günahlar da büyük kalmaz, silinir Allah'ın izniyle. Peki bize düşen ne? Gücümüz yettiğince büyüğünden küçüğünden günahlardan uzak durmak. Gücümüz neye yetiyorsa o. Ama bir mücadele ortaya koymak, gayret sarf etmek. Efendim ya yapamadık, lan, neyse deyip önemsememezlik yapmamak. Önemsemek, işi ciddiye almak, Olurunu bulmak, imkanlar neyse, şartlar neyse onu zorlamak ve kulluğumuzu yapabildiğimiz kadar yapmak. Ya hocam yoldayız namaz kaçtı ya yapacak bir şey yok. Dememek gerekirse işte arabaya bir seccade koymak, ekstra bir şişe su koymak, otobanda mısın çek kenara müsait bir yere al abdestini orada namazını kıl. Zorda kaldın. Yalan söylemen lazım. Söyleme. Yalan söyleme. Ya hocam şöyle olacak böyle olacak. Melekler seni yalancı yazmasın. Ama Allah Teala hepimize bu noktada kolaylıklar ikram eylesin. Sağlam bir irade ortaya koyabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar 29. ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki Kul De ki ey Muhammed Sallallahu aleyhi ve sellem Söyle onlara Hüve errahman O var ya o Bizim iman ettiğimiz Rahmandır Bakın Allah'tır demedi Rahmandır dedi Rabbimizin başka bir ismini söylüyor Allah Teala öyle söylemesini istiyor peygamberimiz Niye? Çünkü müşrikler de taptıkları ilah olarak Allah'a tapıyorlar ama Allah demiyorlar, Rahman diyorlar. Müşrikler de Rahman ismini kullanıyor. Peygamberimiz Allah emre diyor. De ki onlara: Hüve o bizim ibadet ettiğimiz, o bizim inandığımız ve sizi de davet ettiğimiz o ilah el-Rahmanu, er Rahman olan Allah'tır. bihi. Biz ona inandık." ve aleyhi tevekkelna ve yalnız ona dayanıp tevekkül ettik. Bakın Müslümanların en temel özellikleri bir sadece Allah'a inanırlar ve sadece ona tevekkül ederler. Dayanırlar ondan yardım isterler ona dua ederler ona kulluk yaparlar. Tevhid budur muhterem Müslümanlar. İşte günde 40 rekat namaz, her bir rekatta İyyâke na'budu ve iyâke nesta'în'' diyoruz. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. İşte bu tevhidin en önemli sembolüdür. Sadece ona kulluk yapmak, sadece ondan yardım istemek, sadece ona yalvarmak, ona yakarmak. Tabi bu şu demek değil, yani insanlardan yardım istemeyiz, Devletin yetkililerinden, polisinden, jandarmasından, askerinden yardım istemeyiz değil. O başka bir şey yani. Kastımız o değil. Buradaki yardım yani insanları aşan, insanların bize yapamayacağı bir yardım. Sadece ilah olanın verebileceği, ikram edebileceği bir yardım. Ama insanların yapabileceği yardımı da Allah'tan isteyebilir miyiz? Elbette isteriz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ''Ayakkabınızın bağı kaybolsa Allah'tan isteyin.'' diyor. Yani bu ne demek? İrtibatı koparmayın. Allah'ım şunu kaybettim, nasip et. Allah'ım şunu istiyorum, ikram et. Allah yolu açacak olandır. Yolu kolaylaştıracak olandır. Vesileleri yaratacak olan O'dur. Allah isterse kulunun işini, mermere geçirir dişini, Allah istemezse kulun işini muhallebi yerken kırar dişini demiş eskiler. Değil mi? Yani Allah'la olan irtibatımızı hiç koparmamalıyız. Hani Furkan Suresi'nin son ayetinde Ma ya'beu bikum rabbi levla duaaukum." Duanız olmasa Allah size niye değer versin diyor. Allah Teala kendi söylüyor bunu. Yani şu demektir bu? Bu ayetten çıkan sonuç şudur. Allah'a ne kadar yalvarıyoruz ne kadar ona dua ediyoruz ne kadar ibadet ediyoruz Allah katında o kadar değerliyiz onun için o bağımızı hiç azaltmaksızın eksiltmeksizin çoğalta çoğalta sağlamlaştırmamız lazım Rabbim bu konuda da hepimize muvaffakiyet nasip eylesin muhterem Müslümanlar müşrikler peygamber efendimiz sürekli korkutuyorlardı ve efendimize böyle sen yalnızsın. İşte onu soyutladılar böyle. Akrabalarına baskı yaptılar. Muhammed'i yalnız bırakın diye aleyhissalatü vesselam. Işte efendimizi yalnız bırakıyorlar. Onunla arkadaşlık yapmaya çalışanlara eziyet ediyorlar. Sonra efendimizin iki kızı Ebu Leheb'in iki oğluyla sözlüydü. Ebu Leheb'e baskı yaptılar. Dediler ki attır bu sözü. Ebu Hureyre hep gitti çocuklarına baskı yaptı. Sözü attırdılar. Sanki kızları böyle yani kötü insanlarmış gibi böyle onları böyle sokağa atmış gibi bir tavır takındılar. Her konuda ekonomik, sosyal her anlamda Efendimiz'i toplumdan soyutlayıp dışlıyorlardı. İşte Allah Teala bu ayetlerle ona destek veriyor. De ki amenna bih. Biz Allah'a inandık de söyle onlara. Ve aleyhi tevekkelnâ. Ona tevekkül ettik de. İnsanlar olmasın. Sen Allah'a dayandığını söyle. Görsünler senin imanının ne kadar kuvvetli olduğunu. Allah Teala bu ayetlerle peygamberimizin imanının, tevekkülünün ne kadar kuvvetli olduğunu, kudretli olduğunu onlara ispatlamasını emrediyordu peygamberimize. Muhterem Müslümanlar, ayrıca müşrikler Peygamber Efendimizin getirdiği Kur'an'ı reddediyor Peygamber Efendimiz'e şöyle diyorlardı Sen atalarının dinine tapmıyor Atalarının dinini inkar ediyorsun Sen yenilikçi Sen eskiyi reddeden Atalarını reddeden Kavmine karşı çıkan Adet gelenek görenek tanımayan Sen bir bidatçısın Şeklinde Efendimiz'i toplumda kötüs, kötülüyorlardı işte bu ayetler Allah Teala tarafından peygamberimize gelerek peygamberimizi teskin ediyor ve ayetin sonu şöyle bitiyor muhterem Müslümanlar. Fesetalemune men huve fi dalalin mubin. Allah diyor ki müşriklere yakında göreceksiniz, bileceksiniz, anlayacaksınız. Apaçık kim sapkınlıkta herkes görecek bunu. Çok yakında her şey ortaya çıkacak. Ki çıktı peygamber efendimiz 610 yılında peygamber oldu veda haccında 629'da Mekke fethedilmiş 630'da Mekke fethedilmiş artık veda haccı yapılmış insanlar oluk oluk İslam'a geliyorlar şöyle sizden istirhamım internet kullananlar vardır şöyle bir bakın İslam, İslam'ın yayıldığı topraklara bir bakın muhterem Müslümanlar hulefay Raşidin dönemi yani işte 30 yıl Hazreti Öbekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmain onların halifeliği döneminde bir bakıyorsunuz Şam Müslümanların Mısır, Müslümanların, İran toprakları Müslümanların, Özbekistan, Kazakistan o topraklar, Azerbaycan Müslümanların, Diyarbakır, Anadolu'nun Güneydoğu Anadolu bir kısmı Müslümanların, Kıbrıs Müslümanların, Kuzey Afrika Müslümanların yani Müslümanlar Mekke'de azınlık olarak başladıkları bu hareketle İslami dini hareketle bu hakkı, hakikati, adaleti yaymaya öyle bir samimiyetle, gayretle, şevkle, aşkla baş koymuşlar ki insanlar oluk oluk Medine'ye gelmeye başlamışlar. Ve Kur'an-ı Kerim'de hepinizin bildiği Nasr Suresi var değil mi? Peygamber Efendimizin vefatının habercisi olan bir suredir o. وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي د۪ينِ اللّٰهِ <اَفْوَاجًا> Ve insanların bölük bölük İslam'a girdiğini gördüğünde فَاسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِيرَ Aziz Allah Celle Celaluhu Rabbine hamd ile tesbih et ve ondan af dile buyuruyor Allah Teala İşte bugün bakın hala insanlar grup grup, bölük bölük, parça parça İslam'a giriyorlar Bizim topraklarımızda Müslüman olduğu halde idrakinde olmayan kardeşlerimiz idrake varıyor. Avrupa sürekli Müslüman oluyor. Bakın İngiltere'de 2023 yılında 4000'in üzerinde yeni doğmuş çocuklar arasında 4000'den fazla çocuğa Muhammed ismi verilmiş. Avrupa'nın geleceği İslam'dır. Kaçış yok kaçış yok. Ama şunu düşünmemiz lazım. Bu İslam geliyor bizim hizmetimizde. Bizim çabamız, gayretimizle biz İslam'a ne kadar gayret ediyoruz? Ne kadar çabalıyoruz, destek oluyoruz? Hocam nasıl destek olacağız? Parası olan parayla. Sözü olan sözüyle. Emeği olan emeğiyle. Hiçbir şeyim yok. Yaşayarak olacağım ya. Yaşayarak bu İslam'ı ayakta tutmaya çalışacağım dürüst olacağım, helal ticaret yapacağım, çoluk çocuğuma tesettürü öğreteceğim, Kur'an'ı öğreteceğim, helal rızıkla beslenmeyi öğreteceğim, düzgün bir insan olmayı öğreteceğim, vatana, millete, ümmete faydalı birer fert olarak büyümesini sağlamak için elimden geleni yapacağım. İşte böyle İslam ayakta durur. İslam böyle ayakta durur. Bunun için biz de gayret sarf etmemiz lazım. Muhterem Müslümanlar epey notum var ama ezan okunuyor. Ayeti bitireyim söz verdik. 30. ayet Mülk Suresi'nin 30. ayetinde Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu Kul söyle ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ki onlara Era eytüm. ne dersiniz? Söyleyin bakalım. Ey müşrikler, ey inkarcı kafirler ne dersiniz? İn asbaha ma uçum gavran sizin suyunuzu Allah yerin dibine batırsa yani onu çekiverse emretse suya da yerin karanlıklarına gömülü verse o su yeryüzü o suyu çekiverse femen yetiküm bima imma'in size tap tatlı lezzetli bir kaynak suyunu kim getirebilir kim getirebilir kimse getiremez su olduğunda yüzüne bakılmayacak kadar değersiz olan ama yokluğunda candan daha kıymetli olan bir nimettir. Allah Teala çok böyle altından gümüşten örnek vermiyor. Sudan örnek veriyor. Şu varken insanlar bir bardak bile içmez bazen. Ama içi yandığı zaman üstündeki kıyafetini satar. Cebindeki tüm parasını verir, onu almak ister. Hayat kaynağı. İşte Allah buyuruyor ki, bu suyu Allah çekse, yerin dibine batırsa, size kim verecek bu suyu? Daha kendi suyunuzu, hayat gıdanızı, kendiniz elde edemiyorsunuz. Kafirlere diyor. Allah'ı inkar etmek sizin neyinize? Onun için muhterem Müslümanlar, Rahman olan Rabbimizin karşısında acziyetimizin idrakinde olalım. Onun verdiği nimetlerin kıymetini bilelim. Şükredenlerden olmak için gayret sarf edelim. Rabbim nankör olmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Gününüz bereketli olsun. Allah Teala vatanımızı, milletimizi, memleketimizi, devletimizi, ümmetimizi her türlü görünür görünmez felaket ve musibetlerden muhafaza eylesin. Birlik beraberliğimizi daim eylesin dahili ve harici düşmanlarımızı Rabbim kahru perişan eylesin. Ezanlarımızı dindirmesin, bayrağımızı indirmesin. Karada, havada, denizde, sınır içinde, sınır ötesinde operasyonda olan askerimize, polisimize, tüm güvenlik güçlerimize muvaffakiyet, muzafferiyet nasip eylesin. Gününüz bereketli olsun. El Fatiha.